Siyatik olmuşum ne demek? Bel ağrısı olmadan bel fıtığı olur mu? Fıtıktan dolayı felç olur muyum? Bel fıtığı illa ameliyat gerektirir mi? yetmiş yaşındaki kireçlenmiş diske ait problemler fıtık mıdır? Bütün tetkiklerim temiz ama bel fıtığı şikayetlerim var. Ne olabilir? Bu videoda bu sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Aslında siyatik dediğimizde bel omurgalarının en altından çıkan iki sinir kökü ile leğen kemiğinin parçası olan sakrumdan çıkan üç sinir kökünün birleşmesiyle meydana gelen parmak kalınlığında vücudun en kalın ve en uzun sinirinden bahsediyoruz. Bu sinirin dizi bükme ve dizin altındaki tüm kasları kontrol etme görevi vardır. Bunun dışında bacağın büyük kısmının duyusunu alır. Bu sinirin yolu boyunca sinir fonksiyonlarını engelleyecek herhangi bir problem tüm sinir boyunca olan ağrıya sebep olur. Siyatik olmuşum veya siyatiğim var denilen şey aslında bu siyatik sinir yolu boyunca olan belden başlayıp kalçanın arkasından dizin altındaki yaygın bir bölgeye, topuklara ve ayak parmaklarına kadar uzayan bir ağrıyı ifade eder. Aslında tıbbi olarak buna siyatik değil, siyatalji demek daha doğru olur. Siyatalji, siyatik sinir boyunca hissedilen ağrıyı ifade eder. Siyatik ağrısının bel fıtığı ile hemen hemen aynı anlamda kullanılması çok da yersiz değildir. Siyatik ağrısının çoğunun sebebi bel fıtığı kaynaklı olur. Bunun dışında bu bölgede sinir köklerine baskı yapacak her türlü oluşumda aynı şikayeti yaratabilir. Haydi şimdi bunlara tek tek bakalım. Omurgaların arasındaki diskler yapı olarak etrafı çok sıkı bir bağ dokusu ve içinde de daha jölemsi kıvamda bir çekirdek kısmı olan yapısı ile bir nevi gövdenin amortisörleri gibi davranırlar. Gövdenin eğilme hareketleri bu diskler üzerinden olur. Koşarken de bacaklarımıza gelen her darbe diskler tarafından emilir. Böylelikle vücudun ve özellikle beynin bu travmayı daha az hissetmesi sağlanır. Genç yaşlarda bu disklerin içindeki çekirdek çok esnektir ve ani bir hareketle birlikte eğer etraftaki sert yapı yırtılır ise içindeki yumuşak çekirdek yer değiştirerek dışarı çıkar. Yani bel fıtığı dediğimiz durum olur. Bu fıtık eğer herhangi bir yapıya baskı yapmaz ise sadece bel ağrısı yaratıp o da bir süre sonra kaybolabilir. Bu duruma diskojenik bel ağrısı denir. Yani diskten köken alan bel ağrısı vardır. Bu ağrı da yansıyan bir şekilde kalçanın arkasına vurabilir. Bu durum bir sinir baskısından değil, ağrının kalça arkasına yansımasından dolayıdır. Eğer fıtık bu sinirlerin çıktığı köklere baskı yapıyor ise o zaman siyatik sinir boyunca devam eden bir ağrıya sebep olur. Eğer fıtık sinir köklerinin çıktığı dar olan yanlardaki kanalda ise burada sinirin yer değiştirip kaçabileceği yer çok fazla olmadığı için sinir üzerindeki bası sinir fonksiyonlarını durdurabilir. Yani bu sinirin görev yaptığı kaslarda kısmi veya tam felç olabilir.
Etkilenen sinirin görev yaptığı bölgeye göre kısmi felçler yaşanabilir. Çoğunlukla ayak bileğini kaldıran kaslar zayıflar ve düşük ayak olabilir. Fakat bası hafif derecede ise hasta zayıflığı fark etmeyebilir. Hastaya topuğunun üzerinde yürümesi söylendiğinde bunu yapamadığını kendisi de görebilir. Ya da diğer sinir kökü etkilenir ise bu sefer hasta parmak ucuyla yürümekte zorlanır. Beraberinde aynı sinirin duyusunu aldığı bölgede duyu kaybı olabilir. Bu durum hasta tarafından daha az fark edilir. Rahatsızlığın başlangıcında genellikle bel ağrısı ile birlikte şikayetler olabilse de zaman zaman belde hiçbir rahatsızlık görünmeden bacak ağrısı ön plana çıkabilmektedir. Böyle durumlarda şikayetlerin belden kaynaklandığını hastaya inandırabilmek bazen gerçekten zor olabilmektedir. Bel fıtığını direkt grafilerde görmek imkansızdır. Ancak M R ile görülebilir fakat kuvvet kaybı yok ise her siyatik ağrısında bütün tetkikleri yapmaya gerek yoktur. Ağrı kesiciler ile ağrı azaltılır ve genelde altı ila sekiz haftada şikayetler kaybolur. Bu süreyi geçen ağrı varlığında mutlaka ağrının sebebi teyit edilmesi gerekir. Bunun dışında kuvvet kaybı varsa da mutlaka beklemeden M R çekilmesi gerekir. Kapalı yer korkusu nedeniyle M R cihazına giremeyen hastalarda bilgisayarlı tomografi yaptırılabilir. E M G yani sinir iletim çalışması tanı için gerekli değildir. Bir tek eşlik eden problemler nedeniyle ek patolojilerin varlığını doğrulamak için E M G gerekli olabilir. Örneğin uzun süreli şeker hastalığına bağlı sinirlerde bozulma yani nöropati varsa gerekli olabilir. Birçok çalışma hangi tedavinin uygulandığından bağımsız olarak fıtıklaşmış diskin zaman içinde küçüldüğünü gösteriyor. Diskin fıtıklaşmış parçasının küçülmesi sonucu şikayetler de geriler. Ağrılı dönemde epidural steroid enjeksiyonu yani omuriliğin zarının altına kortizon enjeksiyonu veya sinir kökünün çıktığı kanala steroid enjeksiyonu ağrıyı rahatlatır. Bu yöntem hasta konforunu sağladığı için yapılması faydalıdır. Ne sıklıkla veya kaç kez yapılacağı ile ilgili görüş birliği yoktur. Hastaya ve klinik duruma göre karar verilir. Fıtıklaşmış diskin cerrahi olarak çıkarılması da ağrıları azaltır. Kısa dönemdeki başarısı konusunda hiçbir şüphe yok. Öte yandan uzun dönemli olarak cerrahinin ilaç veya enjeksiyonlardan daha etkili olduğuna yönelik yeterli kanıt da yok. Yalnız yeni oluşmuş kuvvet kaybı varsa veya daha önceden oluşmuş olan kuvvet kaybında ilerleme varsa cerrahi olarak fıtıklaşmış diskin çıkarılması ve bası altındaki sinir kökünün rahatlatılması gerekliliği olabilir. Sinir kökünü rahatsız eden her türlü problem siyatik ağrısına sebep olabilir. Bunlara tek tek bakalım.
Bunların içinde omurgaların birbiri üzerinde kayması yani bel kayması durumunda yine sinir kökü sıkışır ve aynı şikayetleri gösterebilir. Bunun dışında yaşla birlikte omurgalar arasındaki diskler dejenere olup yükseklik kaybederler. Diskin içindeki jölemsi materyal artık sertleşmiştir. Bel fıtığında olduğu gibi ani yer değiştirmesi imkansızdır. Yani ileri yaşlarda ani bir felç durumu söz konusu değildir. Öte yandan sertleşip çöken diskle birlikte doğal olarak sinir köklerinin çıktığı sağlı sollu kanallarda daralır. Bunun sonucunda da bacağa doğru yayılan ağrı olur. Bu kanal daralması durumu bel fıtığından farklı olarak ayaktayken giderek artarken oturulduğunda kanalın açılmasına bağlı olarak şikayetler azalır. Omurgaların arka eklemlerinden kaynaklanan kistler de bel fıtığına benzer şikayetler yaparlar. Bunun dışında kas içine yapılması gereken ilaç enjeksiyonları kalçada yanlışlıkla sinir etrafına veya sinir içine yapılırsa da yine siyatik ağrıları yapabilirler. Gebeliğin son döneminde bebeğin başının doğum kanalına girmesi sonucu yine siyatik sinir sıkışmasına bağlı benzer şikayetler olabilir. Pelvis içinden köken alan tümörler de bel fıtığı benzeri şikayetler yapabilmektedirler. Buraya kadar anlattığım tüm rahatsızlıkların doğru radyolojik inceleme yapıldığı takdirde tanısı teyit edilebilir. Bütün bunların dışında tüm tetkiklerin normal olduğu ama yine de siyatik sinir boyunca bel fıtığı benzeri şikayetler yaşanmasına rağmen tanının konamadığı bir durum vardır. Bu durumun tıbbi ismi piriformis sendromudur. Bu durum siyatik sinirin kalça eklemine dışarı döndürme görevi yapan piriformis kası altında sinirin sıkışması sonucu olur. Şikayetler bel fıtığı şikayetlerine çok benzemekle birlikte kuvvet kaybı yoktur. Hastalar uzun süre oturur pozisyonda kaldıklarında şikayetleri çok daha artar. Son durumun varlığını gösterecek tetkik maalesef yoktur. Tam tersine siyatik ağrısı yapacak diğer tüm ihtimaller tetkikler ile yok edildikten sonra hastaya piriformis sendromu denebilir. Bu hastalarda siyatik sinire kalça ekleminden çıkış noktasının üzerinde basma ile ağrı olur. Bunun da tedavisinde ağrı kesici ilaçlar, piriformis kası içine yapılacak enjeksiyonlar, fizik tedavi ve son çare olarak da bu kasın gevşetilmesine yönelik cerrahi uygulanabilir. Size son olarak siyatik ağrısı yapan çok ilginç bir rahatsızlıktan daha bahsetmek istiyorum. Pantolonların arka cebinde cüzdan taşıma alışkanlığını biliyorsunuz. yirminci yüzyılın ortalarından sonra insanlar daha fazla kredi kartına sahip oldukça cüzdanları da şişti. Paran var mı derdim var. Kabaran cüzdanlarla birlikte bazı bireylerin kalçadan bacağa vuran ağrıları da arttı. Çaresi olarak parayı saçmak değil, cüzdanı burada taşımamak şeklinde tanımlanmıştır. Ortopedi, beslenme ve spor içerikli videolarımı kaçırmamak için abone olmayı ve destek için beğenmeyi unutmayın. Yüzünüzün hep güldüğü, sağlık problemleri yaşamadığınız ağrısız günler sizlerin olsun.